Şşt, yeni! Gördüğüme göre eziklerle tanışmışsın.
Bana mı diyorsun?
Evet, sana diyorum. Diyorum ki eziklerle tanışmışsın.
Ben de tüm eziklerle tanıştım sanıyordum. Meğerse tam da öyle değilmiş. Merhaba, ben Kayla.
<laughs>
Bir sıkıntı yok değil mi? Pek keyfim yok ya. Uğrarım.
Ben de geleyim seninle.
Yok, senin yüzme antrenmanın var.
Ya ben de çok sıkıldım. Havadan mı nedir? Geleyim mi seninle?
Yalnız takılacağım bugün. Yine uğrarım.
Bana bak Kayla. Anlıyorum bu okulda yenisin ama haddini bilip kuralları öğrensen çok iyi olur.
Yok, ben kendi kurallarımla birlikte geldim. Sizinkiler kalsın. Şşt, ne yapıyorsun sen?
Seni uyarıyorum. Haddini bil.
Ben seni uyarıyorum. Eğer bana bir daha bu şekilde davranırsan, senin kurallarını bilmem. Ama benim kurallarım seni üzer çocuk.
Eğer anlatamadıysam daha net bir şekilde söylüyorum. Gelme. Yürü, yürü, yürü.
Okulu kırmak için güzel bir gün.
Ne istiyorsun yine?
Ben de size katılmak istiyorum.
Sen bizden olamazsın.
Ama okulun en güzel yerini kapmışsınız. Bu haksızlık.
Bence yeteri kadar konuştuk.
Hayatta da hep böyle olmaz mı? Hani zıt kutuplar birbirini çeker ya. Pozitif, negatifi çeker falan. Gördüğüme göre sen de bayağı negatifsin. Bu da beni çekiyor. Siyah kocaman bir kağıdın üstündeki beyaz minik bir nokta seni bu kadar rahatsız mı ediyor ya?
Siyah kocaman kağıdın üzerindeki beyaz minicik bir nokta.
Söyle bakalım bizimle takılmak istemenin arkasında ne yatıyor?
Yani <laughs> arkadaş edinmeye çalışıyorum. Malum, yeniyim ya burada.
Ailen sana nasıl arkadaşlar seçmen gerektiğini öğretmedi mi? Benden uzak dur. Girmen gereken dersler yok mu senin?
Senin de var.
Benim alacak dersim yok.
Gerçekten nereye gidiyoruz? Yani sana takılmam sorun olmaz umarım. Çünkü okuldan sadece ikimiz kaçıyoruz da.
Ödevin falan yok mu senin?
Gece hallederim. Gerçekten nereye gidiyoruz? Kesin çok eğleneceğiz. Bak seni rahatsız ediyorsam söyle. Giderim.
Gelmiyor musun baş belası? Bak madem benimle takılmak için okulu kırıyorsun. Ama birinci kural asla pes etme, tamam mı?
Tamam. Ayrıca senin için kaçmadım yani sıkıldığım için peşindeyim yanlış anlama.
Ve benimle takılmanın ikinci kuralı çok konuşma. Sus, okey?
Okey. Gerçekten nereye gidiyoruz? Eğlenceli bir yer mi? Uzak mı? Aslında sakin bir yere de gidebilirdik. Sohbet falan ederdik beraber.
İkinci kural neydi?
Asla pes etme miydi? Yok. O birinci kuraldı pardon. Tamam tamam sustum.